Evet, herkese merhaba arkadaşlar. TMS Game'e hoş geldiniz. PUBG Mobile yeni özel sandık geldi arkadaşlar. Günün yenilenmesiyle beraber yeni özel sandık da geldi. PUBG Premium sandık arkadaşlar. Dün itibariyle bitmişti. Şimdi bu özel sandığı inceleyeceğiz arkadaşlar. Neler geri gelmiş, neler geri gelmemiş. Şimdi şöyle bir Denizlerin Efendisi seti var. Bu aslında güzel bir setmiş lan. Emojisi de iyiymiş.
Sesli.
Hem sesli emoji.
Baştan.
Dur dur, hayır. Şöyle. Tam Kaptan Jack Sparrow oldu.
Aynen.
Şimdi evet. En saçma destansı set herhalde. Uzun mesafe mayosu. Bence en saçma destansı.
Neresi destansı?
Değil mi yani? Çok saçma bir şey. Evet, melek kanatları seti bu çok güzelmiş lan.
Devil bağısı da.
Kanat çıktı. Şimdi dur, çantamız nerede? Çantayı bir çıkar abi. Şunu da bir bırak.
Bırakmıyor. Devil bağ.
Oo.
Şeytan.
Oğlum çok iyi lan. Şimdi bir de şeytan kanatları var. Bak şeytan o kadar güzel değil. Ama meleği çok güzel yapmışlar. Kanadı detayı.
Şeytanın kanatları güzel ama.
Bak, kanadı bildiğin şey gibi. Vampir gibi çok yani yarası ne vampiri?
Yarasa.
Vampir dandırıyor.
Ama meleği daha çok özenmiş.
Aynen. Yani ikisi de güzel ama. Başka? Ha. Bodyci seti.
Ya geri getirmişler ama.
Evet, bir ara vardı bu bodyci seti. Emojisi çok alakasız şekilde ama güzel. Şöyle bir tam setine baktığımızda
Bu özel sandığı dikenli kask getireceğiz dediler, gelmemiş.
aynen öyle, dikenli kask gelmemiş. Oo, bu da çok iyiymiş be. Ha, dur lan, neydi bu? Victoria kadın. Evet, arabanın seti. Şu da saçı, uf. Tam böyle yeni gelecek olan etkinliğin tam böyle vampirin çok uyumlu lan. Tam ona uyumlu olmuş vampirli yani bu set çıksı buradan gider. Evet abi, şimdi eskilerden sevilen en iyi Toroslardan biri abi. Köpek balığı. Çok iyi lan.
Değil mi?
Vallahi çok güzel. Hala da çok güzel. Şimdi bunu geri getirmeleri bir yandan iyi de bir yandan da kötü olmuş. Olanlara yazık.
Olmayan da hemen alır buradan.
Yani inci taneleri başlığı da var arkadaşlar. Bu güzel, iyi. Ha, penguen sırt çantası. Ha, Yunus'muş lan. Ne pengueni.
Yok oğlum, bir tane daha var şeyli, vatozlu.
Şu bak Victoria işte. Victorian kadın Uaz. Bu da çok iyiydi. Bunun zamanında çok iyi Uaz ya. Tam böyle tarihi araba. Tam bu etkinliğe uyacak şekilde getirmişler arkadaşlar özel sandığa baksanıza yani. Tam ne güzel etkinliğine uygun.
3 tane çanta gelmiş.
Ha, bu da Şu bu setin çantası bu zaten.
Victoria'nın komple setini şeyini getirmişler.
Aynen şemsiye getirmişler. Victoria kadının evi olarak.
Her şeyini getirmişler onu.
Yani bir de vatoz, sevimli vatoz çantası var. Oğlum güzelmiş böyle ya.
İlk seviyesi çok büyük lan. Çok.
Aynen iki seviyesi 3'ten daha büyük.
İki çok büyük.
Şey bak bu normal. Küçük, bu kollarını açmış. Büyük, bu yummuş.
Çok büyük bu. Saçma olmuş biraz.
Yani bu sevimli vatoz seti gelmiş. Tavşan başlığı gelmiş. Yani bunlar işte. Yani bu
İyi bu destans değil.
yani bunu destansı yapmamışlar da bu ne kadar saçma bir şey. Yani şimdi bunu giyip niye millet oynasın abi bunu? Yani bu da öyle. Yani lüks bikini de öyle.
Lüks.
Yani yüzücü elbisesi. Yani işte bunlar yine iyi. Tamam, bu çok güzel abi. Şimdi bak. Tam, tam Jack Sparrow ya.
Değil mi? Bu set iyiymiş.
Tam Jack Sparrow. Oo.
Oo tamam.
Tamam. Tam şöyle şu üçü.
Denizlerin efendisi seti tamam.
Aynen öyle abi.
Kombin oldu.
Kombin oldu. Bunun eline bir de nerede o? Tamam.
Heh, benim levye bende var.
Evet abi tam bak tam. Bu yani. Direkt Denizlerin Efendisi seti.
Mükemmel.
Şimdi şurada şu ikisi de bir insin. Gözlükçüğümüz var. Yani şimdi bunlar tekli. Üst alt derken takım olarak bunları getirmişler. Full karılar için. Yani bu çantada normal. Şimdi erkek setini özel de getiririz. Bu standart paraşüt. Şu uçak deseni iyiymiş. Değil mi? Yani sade ama bir de normal kask var abi. Bu ne lan, gezici şapkası gibi. Aa.
Buz kazması.
Buz kazması orak mı? Orak var mı lan?
Orak.
Oyunda orak yok ki.
Bak bir.
Oyunda orak var mı? Bir bakalım dur şimdi. Bak oğlum. Bu şimdi bu buradaki bu şey ne alaka? Bu seti mi? Evet. Evet.
Anubis. Onu andırıyor.
Tam şu. Aslında bu da çok güzelmiş.
Kafa çok güzelmiş oğlum.
Ha yani bak kafa ayrı güzel.
Duat kılavuz maskesi. Adı saçma.
Kafa çok iyiymiş. Biraz daha detaylı olabilir. Ha, şunlara da bir bakalım. Ha, bu tam Japon şeyi böyle.
Maske şey gözlüğü tak.
Şuna bak.
Yaz havası.
Yani. Cici bici kızları. Bunlar PUBG'ye özel abi. Şimdi bak orağımız var mı? Orağa da bir bakalım. Gelen sandık bu abi de orak deseni getirmişler. Allah tabancayı yedik. Orak yok. <laughs>
<laughs> Palaya aktarırlar onu.
Yani onu eskiden olduğu için getirmişler. Direkt palaya geçer. Evet abi gelen klasik sandık bu arkadaşlar.
Özel sandık ne gibi.
Şey özel sandık pardon. Yani abone olun da biz de ucu alıp açalım.
<laughs> Şu set güzelmiş, gözlüğü aldı.
Bu bayağı güzel.
En iyisi bu. Bir de Toros, bir de Vaz bitti.
Yani, aynen abi.
Gerisi nafile.
Bir onu açmak lazım.